Tam tarih netleşmedi ama Ekim-Kasım gibi Ticaret Sanayi Odası'nda bir seçim var. Ben özellikle sormak istedim. Uzun süreden beri Ticaret Sanayi Odası ile ilgili hani sanayiciler ve ticaretçiler ayrılsın e, gibisinden bir söylemle dönem dönem karşılaşıyoruz. E, siyaset belki odaların seçimlerine çok müdahale etmiyor ama odayla ilgili bir yorumda bulunmak ister misiniz?
Biz bir hiçbir odanın seçimine müdahil olmayı uygun görmüyoruz açıkçası.
Evet.
Bunu daha önceki yaklaşımlarımızda da e, çeşitli defa ifade ettik. E, bunu herhangi bir siyasetçinin de müdahil olmasını, bizden veya olsun, başka bir yerden olsun çok uygun görmüyoruz. E, burada da tabii Ticaret Sanayi Odası bizim için en önemli sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. Çok önemli bir paydaşımız. Maraş'ın e, gelişimi noktasında çok önemli bir paydaşımız siyasetin. E, uyumlu biçimde her zaman çalıştık biz e, Sanayi Ticaret Odası'yla. Şimdi yeni bir seçimleri var, doğru. E, ama kimler aday olacak, nasıl bir e, manzara ortaya çıkacak bilmiyorum.
Evet.
Sanayi bölümünün ve ticaret bölümünün e, ayrılması da uzun zamandır tartışılan bir şey.
Evet, evet.
Kahramanmaraş gerçekten çok büyüyor. Belki bu noktada bir ihtiyaç duyabilir ama benim bildiğim kadarıyla şu anda böyle bir çalışma da yok.
Öyle bir çalışma yok.
Şöyle zannedersem o onun kadar, yani o istenilen kadar bir büyüklüğe de sahip değil diye biliyorum ama bir teknik bilgiye, yani bir mevzuat bilgisine sahip değilim bu noktada.
Evet. Evet, evet.
Yani hangisi uygunsa tabii e, gelişimleri açısından oda, odanın e, onu biz yani böyle bir talep geldiği takdirde kovalarız. Onunla ilgili girişimleri yaparız.
Evet. Evet.